Aselsan grafiğimizde gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğumuz kanal şablonumuz devam ediyor ve bu şablon durumunda da bu üçgen durumu doldurmaya çalışan bir e, grafik görüyoruz. Tabii ki en önemli destek bölümü on dört elli olarak belirlemiştik ve on dört elliye yaklaşık olarak devam eden süreci sürdürüyor. Tabii bu bölümden sonra kanalın üst bölümü olan burada görmüş olduğunuz gibi on dört doksan beş birinci direnç bölgesi ve en önemli şablon durumuna göre en önemli direnç bölgesi olan on beş seksen beş görünüyor. Yani on beş seksen beşlere kadar tepkisel hareketli olarak değerlendirebiliriz. Şu üçgen bölümü, ters üçgen bölümü de burada doldurabilir. on beş seksen beşin üzerinde kalıcı olarak kapanışlar gerçekleşirse o zaman on altı altmış beş bölgesi olan yeşil hedef bölgemize doğru olan yükselişi başlatabilir. Tabii on dört elli birinci stop bölgemiz ve kanalın en alt bölgesi olarak da on üç altmış beş bölgemiz ve kesin stop olarak da takip edeceğimiz nokta olarak Aselsan'daki durumu bu şekilde değerlendirerek devam edelim. on beş yetmiş beş üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece yataylık devam ederek on üç altmış beş on beş yetmiş yedi arasındaki süreç devam edebilir. Eregl grafiğimizde gördüğünüz gibi şablon durumunu oluşturmuştuk ve destek bölgesi olarak belirlediğimiz on sekizli bölgeye ve mavi kanal bölgesi olarak çizdiğimiz yükselen durumu devam ettiren bir şablon durumu vardı ve bu şablon durumuna göre de en önemli destek bölgesi on yedi altmış beş bölgesiydi. on yedi altmış beş bölgesine yaklaşan ve o bölgelerde tutunmaya çalıştıktan sonra tekrar tepki vererek yukarı bir hareket başlatma ihtimaline geçen bir Eregl var. Tabii ki birinci en önemli direnç bölgesi olan bölge on dokuz kırk bölgesi. Gördüğünüz gibi on dokuz kırk bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece daha yukarı gitme şansı şu an için yok. Ama buradaki şu üçgen bölüm dolduktan sonra üst bölüme geçip kapanışlar yapınca da kanalın üst bölgesi şablon durumuna göre olan üst bölge olan kanal durumumuz var. Burada tabii on dokuz on beş önemli direnç bölgesi ve daha sonra şablon durumuna göre ve zirve durumuna göre en önemli direnç bölgesi de yirmili bölge olacak. Yani yirmili bölgenin üzerinde kapanışlar gerçekleşirse tekrar yukarı bir hareketle yirmi iki elli durumuna doğru yükselişi gerçekleştirebilir. Tabii bu bölgede en önemli destek bölgemiz ne demiştik? on yedi altmış beş bölgesi. on yedi altmış beş bölgesinde de Altında da gördüğünüz gibi sarı çizgimizde on sekiz bölgesi var. on sekiz bölgesi birinci stop bölgemiz olarak takip edilecek ve daha sonra kesin stop bölgesi olarak da on altı kırk bölgesi olarak takibimizde olmalı. Garanti Bankası grafiğimizde oluşturmuş olduğumuz şablon durumuna göre e, ve bu bölgedeki en önemli direnç noktası olarak bu bölgeyi belirlemiştik. Yani şablon durumumuza göre sekiz yirmi beş bölgesiydi en önemli direnç bölgemiz. Ve sekiz yirmi beşlere kadar olan yükselişten sonra tekrar bir kanalın, yani sarı olarak belirlediğimiz yükseliş kanalının alt bölgesi olan yedi altmış beş bölgesine doğru bir düzeltme geldi. Tabii bu bölgeden sonra da gördüğünüz gibi yataylık devam ediyor ve şablon durumuna göre de mavi kanal çizdiğimiz bu durumda şuradaki en önemli destek bölgesinin altına da düşüş olmadığı sürece gördüğünüz gibi burada yedi seksen bölgesi en önemli destek bölgesi olarak çalışmış ve bu bölge şablon durumumuzun en önemli destek bölgesi zaten. Buranın altına düşüş olup kapanışlar olmadığı sürece ve özellikle de sarı çizdiğimiz sarı kanal bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece buranın da en alt bölgesi olarak da yedi altmış bölgesi en önemli destek bölgesi olarak oluşturduk. Yani yedi altmış bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece Garanti Bankası'nda da tekrar yukarı dönüş yaparak bu çizdiğimiz mavi kanal bölgesinin üzerinde kapanışlardan sonra sekiz elli bölgesine doğru bir yükseliş yapma ihtimaline doğru hareketlenme gelebilir ve sekiz elli üzerinde özellikle de gördüğünüz gibi sarı kanal bölgemizin üstünde oluşan en önemli şablon bölge direncimiz olan sekiz elli üzerindeki kapanışlardan sonra artık Garanti Bankası'nda yukarı hareket başlayarak dokuzlu bölgeye olan yükselişi yapma ihtimalini çoğaltabilir. Kardemir D grafiğimizde gördüğünüz gibi yedi seksen beş bölgesini önemli bir destek olarak belirlemiştik. Bu bölgede yataylık devam ediyor ve kanalın alt bölgesi olan bu bölgedeki duruma göre de tabii burası önemli bir duruma gelmiş oluyor. Yani yedi yirmi bölgesi önemli bir duruma gelmiş oluyor ve bu bölgeden sonra da yedi otuz bölgesi önemli duruma gelmiş oluyor. yedi otuz bölgesine altına düşüşler olmadığı sürece, kanalın da altına çıkış olmadığı sürece, sarı kanal bölgemizin de altına çıkış olmadığı sürece e, buradan vereceği tepkiyle beraber tekrar yukarıdaki mavi kanal bölgemizin üzerine doğru bir hareketlenme gelebilir. Tabii o kanal bölgemizdeki en önemli direnç bölgesi şurada görmüş olduğumuz direnç bölgesi olarak çalışacak. sekiz sıfır beş.
Yani sekiz sıfır beşlerin üzerinde bir kapanış gerçekleşirse yukarı hareketin başlamış olduğuna bir işaret gelebilir ve oradan sonra tabii ki en önemli direnç bölgesi de şablon durumuna göre sekiz elli beş bölgesi olacak. sekiz elli beş bölgesinin üzerinde kapanışlar gerçekleşirse Kardemir D'de tekrar yukarı yükselişlerin başlangıcı olarak devam eden bir süreçle tabii yukarıdaki hedeflere doğru bir hareketlenme olabilir. Petkim grafiğimizde gördüğünüz gibi yataylık devam ediyor. Çizdiğimiz altı on beş bölge desteğinin altında kapanışlar olmadığı için burada uzun süreden beri bir yataylık var. Ve bu durumdan sonra da tabii kanalın alt bölgesi olan şu bölge, yani beş yetmiş beş bölgesi önemli destek konumunda. O bölgelerin altına düşüş olmadığı sürece stop olmaya gerek yok. Birinci stop bölgesi tabii ki altı on beş bölgesi ama altı on beşlerin altında yapacak kapanışlardan sonraki durumda, yani beş altmış beşlerin altına düşüş olmadığı sürece kesin stop yapmaya gerek yok. Burada yataylık devam ediyor çünkü. En azından şu bölgenin üzerinde tepkisel bir hareket gerçekleşirse, yani altı kırk beş bölgesinin üzerindeki kapanışlardan sonra Petkim'de tekrar yukarı hareketi başlayarak sarı çizdiğimiz kanal bölgesi olan altı seksen bölgesinin üzerindeki kapanışlardan sonra da tekrar yukarı hacimli yükselişlerin başlama ihtimali çoğalabilir. Tabii bu bölgeden sonra şayet yukarı gidemeyip aşağıdaki stop bölgesi olan beş altmış beş bölgesine gelip oranın altında kapanış olursa da kesin stop yapmakta fayda var. Türk Hava Yolları grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumuna göre gördüğünüz gibi şu üçgen bölüm demiştik. Burada yükselişten sonra kanalın üstünde kapanışları tamamlayamadan geri bir düzeltme geldi. Ve tabii ki buradaki on iki otuz beş bölgesini önemsiyoruz. on iki otuz beş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece daha aşağısı söz konusu değil. Tabii artık şablon durumuna göre en önemli direnç noktası burada gördüğünüz gibi şu bölge bayağı önemli bir direnç noktası olarak çalışmış oldu. Aslında şuradaki şablon durumuna göre de bu, buradaki direnç bölgesine, yani on üç doksan beş bölgesine yaklaşmadan olan bir düzeltmeden sonra bu bölge, yani on üç otuz beş bölgesi önemli bir direnç konumuna gelmiş oldu. on üç otuz beş bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece yukarı gitme şansını pek bulamayacak gibi ve on iki otuz beş bölgesi ve hatta kanalın alt bölgesine doğru da bir düzeltme durumuna geçebilir. on üç kırk bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra burada hacimli bir yukarı hareketle buradaki on dört elli bölgesine olan yükselişi de yapma ihtimalini çoğaltan bir duruma gelebilir. O yüzden buradaki on üç otuz beş bölgesi önemli bir direnç olma durumu meydana getirmesinin sebebi bu olarak görülebilir.
Tekfen grafiğimizde oluşturmuş olduğu şablon durumuna göre direnç bölgesi olarak on beş yetmiş beşleri belirlemiştik ve on beş yetmiş beşlerin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece şu an için birinci stop bölgesi olan on beş ellinin altındaki kapanışlar devam ediyor. Ve bu bölgeden sonra da on dört altmış bölgesi önemli ve kesin stop bölgesi olarak takip edilmeli. on beş yetmiş beş üzerindeki kapanışlar gerçekleşebilirse o zaman tekrar yukarı hareket yaparak şuradaki direnç noktasını geçmeye çalışan bir Tekfen izleyebiliriz. on altı seksen beş bölgesi. Ama burada tabii ki on dört altmış bölgesi de önemli ve kesin stop bölgesi olarak da takipte olmalı. Tüpraş grafiğimizde gördüğünüz gibi çizmiş olduğumuz şablon durumuna göre kanalın alt bölgesi e, Cuma günü için test edilmiş ve o bölgeden bir tepki e, de meydana gelmiş görünüyor. Yani bu bölgedeki e, destek durumu, kanalın destek bölgesi olan doksan beş elli bölgesi destek olarak çalışmış görünüyor. Tabii bu bölümden sonra şuradaki üçgen bölümü doldurulup yukarı hareket başlaması için yüzlü fiyatların üzerinde kapanış gerekiyor. Şayet yüzlü fiyatların üzerindeki kapanışı yapabilirse e, ve şuradaki önemli direnç noktası olan yüz bir doksan beşin üzerinde kapanışları da gerçekleştirebilirse Tüpraş'ta artık yüz on bölgesine giden bir durum izleyebiliriz. Tabii bu durum gerçekleşmeden kanalın sarı kanal bölgesinin altında kapanışlar olursa o zaman şu üçgen bölümün içerisine girdiği için burada biraz yataylık devam edebilir. Ve bu bölgede de en önemli destek bölgemiz olarak da tabii ki doksan iki elli bölgesini takibe almakta fayda olacak.